Tatillerin güzel bir yanı da mutfakta sürekli bir şeyler yapılmasıdır. Oh, ne güzel oluyor ama. Bir saniye, un almayı unutmuş muyum? Hmm, buralarda bir yerlerde olması lazımdı ama. Eyvah, görünüşe göre Kevin sinsilik peşinde. Gerçekten de bir şeyler yapacak. Hey Kevin! Çabuk akıllı bir şeyler söyle. Niye böyle garip davranıyor ki? Hayır ya, kurabiyelerimden almış. Bu çocuk amma da çok yiyor ya. Şuna bir ders vereyim de gününü görsün. Hem de şöyle apacı wasabili bir ders. Wasabi'yi şu tüplerden birine doldur ve kurabiyeleri her zamanki gibi dekore et. Tamam, ben hazırım. Geri kalan tek şey kurabiye canavarının yemi yutması. Hmm, o Lili'nin kurabiyeleri olmuş. Eminim sıcaklardır da. Bir iki tanesini atıştırsam fark etmez bence. Hmm, bu çok lezzetli. Ee, bir saniye. Neden ağzım yanıyor? <gasps> Üzgünüm ama Kevin. Koca bir ısırık wasabi yedin az önce. Of ya. Kim Aralık ayının bu kadar sıcak olacağını tahmin ederdi? Ay Lana, ne yapıyorsun sen? Bak, şu parayı alnında dengede tutmaya çalış. Kimse Lili'ye kız kardeşine asla güvenmemesi gerektiğini söylemedi mi? Evet, işte eski usul bir kardeş şakasına şahit oluyoruz arkadaşlar. Kız ve erkek kardeşlerinize yapabileceğiniz müthiş numaralardan daha fazla görmek için bizi izlemeye devam edin. Of, ders çalışmak daha sıkıcı olabilir miydi? Neden zararsız bir şakayla işlere biraz heyecan katmayalım? Tek gereken yaratıcı bir zeka ve biraz fındık kreması. Şunun birazı bile ortalığı bayağı karıştırabilir. Pis bir sürpriz yapmak için bunu paylaştığınız cips paketinin içine sür. Lili'nin eline bundan bulaşınca çok sinirlenecek. Bayağı pis değil mi? Lili görmeden kavanozu sakla. Hmm, beynim yandı. Bu denklem neden bu kadar zor ya? Beynim için yakıta ihtiyacım var. Hey, elinin üstüne elle kapla öyle Lili. Yo, yüzüne sürme. Lana gülmesini tutmada hiç bu kadar zorlanmamıştı herhalde. Nihayet ders bitti. Aman tanrım, Lili'ye baksana. Ah, bilmediği şeye üzülmezdi. Hey Lana, egzersiz mi yapıyorsun? Evet, sen de bana katılsana. Ay yok, egzersiz yapacağıma cips yerim. Anladım, demek öyle. Neden benimle biraz ilgilenmesi gerektiğini ona göstereceğim. Şöyle bir havluyu kimse bakmazken biraz suya sok. Kalanı kolay.
Çok susadım. Şu sudan biraz içeyim. Ah, iyi geldi. Sağ ol kardeşim. Ay, kim esneme hareketlerinin bu kadar terleteceğini düşünürdü ki? Havlu sırılsıklam olmuş resmen. Neyse ki havluyu sıkmak için şu kavanozu getirmişim. Olamaz. Demin yuttuğum şey Lana'nın iğrenç terleri miydi yani? Görev tamamlandı. Eğer sen de Kevin gibi biriysen, hiçbir şaka yapma fırsatını kesinlikle kaçırmazsın. Özellikle de kurban Bella gibi kolay kandırılabilir biri ise. Ben bunlardan birini daha şimdi kaldırmadım mı ya? Eğer bu şakanın harika olduğunu düşünüyorsan bu videoda karşına çıkacak müthiş numaralara bayılacaksın. Vay canına, sanırım müthiş bir yarışın ortasındayız. Hey, mızıkçılık yapma Justin. Çabucak bir atıştırma arası. Yo, arabam suya çok yakın gidiyor. Hey, bu atıştırmalıklar nefis olmuş. Araba yarıştırmak iştah açıyor değil mi çocuklar? Hepsini ağzına tık. Hey Kevin, cidden sonuncuyu mu yemiş? Of ya, neyse kalkayım da biraz daha alayım. Kevin de kimseyi düşünmüyor, sadece kendini düşünüyor. Yiyecekleri hep ben hazırlıyorum. Ama ne derler, seni besleyen eli ısırma. Tabii onun da seni ısırmasını istemiyorsan. Hadi atıştırmalıklara biraz heyecan katalım ha. Ekmeklerin acı sosla kaplı olduğu Kevin'in hayatta aklına gelmez. Bu şaka efsanevi olacak. Sana biraz daha ekmek hazırladım Kevin. Al, hepsi senin. Vay, bütün tabak bana mı? Harikasın arkadaşım. Hadi Kev, bir ısırık al. Niye ağzının içinde yangın çıkmış gibi geliyor? Çabuk ol, <laughs> sodadan iç. Ah, biri bunu söndürmeli. Sanırım içecek işe yaradı. Hayır, hala yanıyor. Ne haber kızım? Beklettiğim için kusura bakma. Hemen bir maillerime bakayım. Dur dur. Sabah başıma gelen çılgın şeyi anlatmam lazım. Ee, Lily, beni dinliyor musun? Uhu, orada mısın? Ay tamam, susuyorum. Aa, kız kardeşim arıyor. Ne haber? Hayır, meşgul değilim. Yani her şeyi anlatabilirsin. Telefonda konuşan bir arkadaşınızla öğle yemeği yemek pek de keyifli değildir. Öf, amma da konuştular ya. Yemek yiyerek bile dikkatini dağıtamıyorum. Hey, alo. Sesin gelmiyor. Alo. Sanırım telefon kapandı. Evet, bataryam bitmiş. Sence burada bir priz var mıdır? Lily, eminim beklediğini unuttu mu acaba?
Eh, ya burada boş boş otururum ya da işleri biraz kızıştırırım. Bu şaka çok kolay ama aynı zamanda da çok akıllıca. İhtiyacınız olan tek şey bir priz fotoğrafı. Arkasına çift taraflı bant yapıştırmayı da unutmayın. Duvara yapıştırın ve sihrin gerçekleşmesini bekleyin. Aa, bulamadın mı? Bak burada priz varmış. Aa, nasıl kaçırmışım ben onu? Ee, niye takamıyorum? <laughs> Çok komik Amy. Görünüşe göre benimle konuşmak zorundasın. Helal be Amy. Oo, sahte prizi çıkarmayı unuttular. Eh, bundan sonra neler olacağını hepiniz biliyorsunuz. Hey, burada bir şeyler yanlış gidiyor. Hadi ama. Amy bak, priz şakan. <laughs> Kendi kendine insanları kandırmaya devam ediyor.